Değerli izleyenler, üzüm salkımlarımız, çekirdeksiz üzüm salkımlarımız özellikle şu şekilde çiltimler sayılmaya başladığında uzatma uygulamasına geçiyoruz. Ben de artık şu anda uzatma uygulamasına geçip ilaçlamamı yapacağım. Ve çekirdeksiz sultaniye üzümünde birinci uzatma dönemi başlamış olacak. Değerli izleyenler merhabalar. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Şu anda çekirdeksiz sultaniye üzüm bağlarımızın içindeyiz. Ve üzümlerimiz artık çatallaşmaya başladı ve pançaklaşmaya başladı. Özellikle belli seviyeye geldiğinde artık üzümlerimizi uzatmak istiyoruz. Yani bu uzatmamız belli bir standartta üzümlerin olması için gerekli olan bir unsur. Peki bu uzatmanın içine hangi ilaçlar konulması gerekiyor? Nasıl bir uygulama yapılması gerekiyor? Bu videoda siz değerli izleyenlerime bunu göstermek istiyorum. Genelde çok kısayken, eğer filizler çok kısaysa ve salkımlar tam büyümemişse bunlara uygulama yaparsak o üzümlerde yanmalar oluyor. O salkımlarda özellikle. Bu yanmaların olmaması için mesela size bir tane örnek göstermek istiyorum bununla alakalı. Şurada küçücük bir salkımımız var. Evet. Böyle salkım olduğunda kesinlikle bu uygulamayı yapmıyoruz. Tam anlamıyla yukarısının pançaklaşmasını bekliyoruz özellikle. Küçük salkımlar olduğunda, yani bunlar aradaysa eğer birkaç tane üzüm salkımı bu şekilde varsa yine uygulama yapılabilir. Benim bu bağımda şu anda aşırı derecede bir çiltimlerde de pançaklaşmalar meydana geldi. Sürekler de bayağı bir arttı. Yani bu sürekler ikinci tele yaklaştı. O yüzden bu bağıma uygulama yapıyorum. Diğer bağlarıma ise 3 gün sonra uygulama yapmayı planlıyorum. Çünkü oradaki üzüm salkımları henüz bu kıvama gelmedi. Şimdi siz değerli izleyenlerime yakın çekimde nasıl salkımların oluşması gerekiyor uzatma için bunu göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, özellikle şu şekilde üzümlerin arkasının açılması gerekiyor. Bunlar hemen hemen açılmış. Çok küçük salkımsa eğer şunun gibi ise kesinlikle uzatmaya geçmiyoruz. Benim üzümlerim genel olarak her tarafı pançaklaşmış. Yani buradaki üzümler hazır hale gelmiş. Yani çiltimler, şu arkadaki çiltimler sayılır hale geldiğinde 3-4 tane 5 tane sayıyorsak artık bu salkımların uzatması yapılabiliyor. Bu bağım genel olarak buna uygun. Mesela yine yeni salkımlarda yine siz değerli izleyenlerime göstereyim. Bunlar tamamen şu anda uzatıma hazır. Bunları bitki geliştirici düzenleyicilerle, yani hormonla uzatmamız gerekiyor.
Genelde çekirdeksiz sultaniye üzümünde iki sefer uzatma uygulaması yapılıyor. Ve bu uzatma uygulaması üzümlerin standart olması ve ileride takoz diye tabir ettiğimiz sıkışmanın olmaması için gerekli bir unsur. Evet, üzümlerimizi yine detaylı olarak göstereyim. Arkadaki şu çiltimler sayılabiliyorsa bu şekilde kesinlikle artık ilaç zamanı gelmiş demektir. Benim bu bağımda ilaç zamanı geldiği için bugün hava biraz eser olduğu halde şu anda uygulamayı yapıyorum. Çünkü yarın ve yarından sonra yağışlı gösteriyor ve bu gecikirse salkımlarda uzatma yapamıyoruz. Yani zamanını kaçırdığımızda bu salkımlar büyümüyor. Özellikle zamanını çok iyi belirlememiz gerekiyor o yüzden. Şimdi zamanını kaçırdığımızda nasıl bir olay oluyor? Bunlar da salkımlarda özellikle sertleşmeler meydana geliyor. Tabi bu sertleşmeleri kesinlikle istemiyoruz. Salkımları ideal uzunlukta ve sıkışma olmaması için hazır hale getirmemiz gerekiyor. Evet, salkımlarımız hazır. Şu anda ilaç makinesinin içine nasıl bir uygulama koyuyorum? Siz değerli izleyenlerimle bunu paylaşmak istiyorum. Değerli izleyenler, uzatma için ilaç içeriğim şu şekilde. Öncelikle bitki gelişim düzenleyicisi uzatmak için, yani hormonumuz. Ben bu sene Novagip kullanıyorum. Bu bitki gelişim düzenleyicisi de aynı şekilde Hekkipler gibi güzel bir ilaç. Hatta Hekkip'ten daha iyi olduğunu iddia edenler de olabiliyor. Külleme için Flixia diye bir ilaç kullanıyorum. Bu arada hormondan ilk uzatma için 1,5 kilo koymamız yeterli oluyor. Flixia küllemeden ise 1200'lük makineye 300 gram ekliyoruz. Organik yaprak gübresinden bunu zeytine de attım aynı zamanda. Avamino diye bir ilaç. Amino asit içeren katkılı organik gübre. Bundan da 2 paket ekliyorum. 400 gramdan 800 gram yapıyor. Bir de Asa Power diye yaprak gübresi kullanıyorum. Bunun içeriği de 11 42 11 TE. İçeriği şu şekilde. Toplam azot %11, amonyum azotu %6, üre azotu %5, suda çözünür fosfor pentooksit %42, suda çözünür potasyum oksit %11 ve daha birçoğu içinde bağ için gerekli olan unsurları taşıyor. Zaten damlamadan gübre olarak vermiştik. Yaprak gübresiyle de biraz daha bağın sürek yapmasını ve üzümlerin daha güzel uzamasını da sağlamış olacağız. Bu ilk uzatma için bu içerik gayet ideal, yeterli. İkinci uzatmanın içeriğinde siz değerli izleyenlerimle yine paylaşacağım. Ben iki uzatmada işi bitiriyorum. İçeriğim de bu şekilde.